Azman istavrit.
Oo, boya bak, çok güzel.
Güzel balık. Evet, istavrit girmiş. Ha Hakan abi. Aynen öyle. Bir daha dolaşalım burayı. Şöyle tekrar göstereyim arkadaşlar. Azman. Senden ne yem olur da.
Biraz fazla azmış. <laughs> O zaman ne yapalım? Çaparı mı açalım?
Dolu dolu. Çılgın yazdı şu an altında. Çılgın değil. Efsane yazdı. Ve efsane dolacak. Hep birlikte gidiyoruz. Şimdi şöyle alalım. Şöyle şuradan. Aynen. Doldu. Vallahi doldu. İyi, kafanıza bir şey olmadan bir tane de basket var.
Yakup kardeşim yapıştırdı. İnanılmaz pis bir hava var. İlk defa büyük balığa geldi. Hadi çıkart Yakup şunu. Hadi kardeşim benim.
Çıkacak gibi.
Hadi. Aynen. Şimdi düz sar sarabiliyorsan. Sarılıyor mu? Düz sar.
Yok abi.
Sarılıyor, sarılıyor. Sar. Heh. Haydi maşallah.
İyi mi kızım?
İyi. Daha yavaş sarabilirsin. Aynen kardeşim benim.
Kollarım koptu ha.
Dur bakalım, daha yeni geldik. Çok kötü bir hava var ama atar atmaz ilk nasibimizi aldık değil mi Yakup?
Geldiğimize değecek.
Hadi inşallah kardeşim. Balık geldiğinde heyecanlanma, tamam mı? Ben alacağım balığı.
Tamamdır abi.
Sar sar, düz sar. Hiç pompalama artık. Aynen getirdin zaten, az kaldı. Salih sen de tetikte dur. Aynı anda vuruş yapabilir. Nasıl dediğim gibi vurdu değil mi?
Aynen. Ama hissettim bugün de.
Yokladı mı hiç? Bu sefer hissettin. Küçük balıkta hissedemiyorsun ama.
Abi büyük balık.
Benim işim büyük mü diyorsun?
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Yakup kutusunda büyük hissetmiş.
Kırmızı hissettim. Gelmiyor mu?
Gelecek, geldi. Tamam, getir kardeşim bana doğru. Maşallah benim kardeşime. Şu gelen granyozun güzelliğine bakın. Maşallah. Hoppa! Dev, dev!
Aga be. Çek şöyle güçlü kollarını.
Dev. Çak kardeşim. Hadi eline koluna sağlık. Hadi rast gelsin.
Salih de yapıştırdı. Kanka ben bir geçeyim, sen bu tarafa gel. Devam Salih. Devam bacanak.
Vallahi abi rüzgara değdi.
Vallahi biraderim.
Kötü durumdayız görüyorsun işte.
Meteoroloji bugün mahvetti bizi ya. Gider ayak aldın ama. Çıkar mıyız bunun gazıyla? Bir daha olta atar mıyız bilmiyorum. Az çıkarız gibi geliyor. Paçavra olduk.
Vallahi öyle abi ya. Çıkalım ya.
Tamam sen yavaş yavaş sar kankim.
Şuraya baksana.
Düz sar biraderim şimdi. Sarabiliyorsan. Aynen düz sar.
Bu yemi de gitti.
Düşmüştür şimdi çekerken. Salih de çıkartsın balığı. O tarafa gitme. O tarafa gitme. Salih'i suya alırsın. Bütün ağırlık o tarafta ya.
Balık Allah nerelere gider bak. Baksana iki büklüm oldun lan. Ne oğlum bu?
Duramıyor o tarafta ya.
Kolay değil.
Hadi bakalım hadi. Geldi, bir şey kalmadı ya. Al biraderim sen. Az bir şey kaldı herhalde değil mi?
Abi şey kaldı herhalde abi.
Yanladı bayağı yanladı. Tam şöyle karşımızdan patlayacak balık. Aynen patladı. Çok güzel bir granyoz. Bir daha tut ha. Kaldır şimdi biraderim. Eyvallah.
Aga be.
Şöyle. İkinciyi de aldık. Salih son dakika golü lan. Hadi. Hadi eline koluna sağlık.
Vallahi öyle abi ya.
Hadi senin de kardeşim. Vallahi duramıyoruz ya. Böyle bir şey yok. Aldık. Hadi bakalım. Hadi rast gelsin gençler.